Sare TV'den herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda Sanman'ın jipi ve adamı arkadaşlar. Yani Kenny. Ken denmiyor tabii bunlara. Başka bir şey deniyor. Bu seti kimin için açıyorum? Bu seti erkek takipçilerimden Kerem için açıyorum. Kerem ablacığım seni çok seviyorum. Ben bu seti içerisinde eklemli bir tane Ken'e benzer bebek olduğu için ve ayrıca şu jipi çok gerçeğe yakın yaptıkları için aldım. Bu bir asker arkadaşlar. Neden dizimizde bir tane asker babamız olmuyor diye düşündüm ve adını Kerem koyuyoruz bu arada arkadaşlar. Şimdi çok heyecanlıyım. Barbie'yi de yanına oturtacağız. Boyutları tam Barbie ve Ken boyutunda arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Ve içinden böyle bir sürü de ufak tefek malzeme çıkıyor. Kazma, kürek, balta falan böyle. Silahları pek sevmem ama silah da çıkıyor. Ya adamın mesleği asker, ne yapsın arkadaşlar. Ve şimdi çok heyecanlı. Gerçekten bu seti bence çoğu kişi merak ediyor. Özellikle bence yaşı büyük olanlar merak ediyordur. Aleyna falan merak ediyordur. Bir de Melih abiniz çok merak etti arkadaşlar. Melbi kanalının sahibi. Onunla da paylaştım bunu aldığımı. O da bir an önce aç dedi. Açacağım tamam dedim. Bu arada Melih'le kışkırtma yapalım diyorum arkadaşlar. Ne dersiniz? Güzel bir fikir mi? Bence çok keyifli olur. Kim daha iyi kombin yapacak kışkırtmaları falan. Evet, şimdi bunu buradan çıkarıyoruz. Bayağı büyük bir set arkadaşlar ve çıkmıyor. Ben bunu çıkarıp geliyorum. Evet canım arkadaşlarım, seti çıkardım, açtım ve Barbie ile el ele tutuşturdum hemen. <laughs> Gerçekten bence güzel hissediyorum. Kutumda iyi hissediyorum, büyük hissediyorum resmen. Yani açar açmaz zaten şöyle dokunduğumda kaliteli geldi yani. Kalitesini algıladım hemen. Şimdi çok çabuk bir şekilde bebeği çıkarmak istiyorum. İlk olarak bu Ken'i çok merak ediyorum çünkü. Ken'i inceleyeceğim arkadaşlar. Ken'den sonra Jeep'i inceleyeceğim. Jeep de çok güzel. Bakar mısınız? Şurayı tutuyor bile eliyle. Direksiyonu arkadaşlar eliyle nasıl tutuyor görüyor musunuz? Evet, çok güzel ya. Ben şimdiden çok sevdim. Aa, emniyet kemeri var arkadaşlar. Adam o yüzden çıkmıyor. İçeriden emniyet kemeriyle bağlanmış. Hemen kemeri açalım arkadaşlar. Aa, arkadaşlar gerçek bir kemer gibi. Aa, şey tutma, açma kapama yeri var. Bir dakika. Nasıl açılıyor acaba? Şuraya mı basıyor? Aa, arkadaşlar gerçek emniyet kemeri gibi. Şurada bir yere basılıyor çıkıyor da. Ben bir jipi buradan çıkarmam lazım arkadaşlar. Sonra şaşırmaya devam edeceğiz. Bir dakika. Canım arkadaşlarım, çıkarırken o kadar zorlandım ki. O kadar zorlandım anlatamam yani. Kutusundan çıkarmam rahat bir 5 dakikamı aldı. Benzin bidonu çıkıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok orijinal değil mi? Bence aşırı orijinal ve Barbie dizimizde bir yerlere bir şeyler yapabiliriz <laughs> diye düşünüyormuşum. Evet arkadaşlar, resmen bizim dizi zaten yetişkin Barbie dizisi olacak. Baksanıza böyle askerler falan giriyor işin içerisine. Şimdi arkadaşlar şöyle hala çıkaramadığım yerleri var.
Evet. Ay, sonunda hepsi çıktı arkadaşlar ama sadece şu küçük şeylerini çıkarmadım. Bunları çıkaracağız ama ben artık kendimize kavuşmak istiyorum. Gerçekten gerçekçilik bu kadar güzel yapılırdı, işlenirdi. Görüyor musunuz şöyle emniyet kemerlerini arkadaşlar? Gerçekten şuraya basıyorsunuz ve emniyet kemeri öyle açılıyor. Şimdi hadi bakalım kendimizinkini açalım ama önce şuradan da şey yapmışlar. Onu da açalım önce. Evet arkadaşlar, emniyet kemerini de açtım kendimizin. Şimdi bu jipi şöyle bir döndürmek istiyorum. Sonra jipi ayrıntılı inceleyeceğiz arkadaşlar. Jip çok hoşuma gitti. Öyle böyle değil. Ama ben gerçekten adamı çok merak ediyorum. Ken yapabileceğiz mi? Eklemleri nasıl? Vücudunun plastiği nasıl? Elini niye bırakmıyor? Hah, bıraktı. Ay çok merak <laughs> ediyorum şimdi arkadaşlar, yüzü böyle. Şimdi bütün düşüncelerimi ve fikirlerimi söyleyeceğim. Yüzü bence bizim Ken'lere göre daha gerçekçi. Şu boya kalitesi bir tık daha iyi olabilirmiş. Belki kendim elden geçirebilirim. Ama bence yüz kalıbı itibariyle işte Barbie'nin özel çıkardığı bebekler gibi. Acaba bizim normal Ken'lerle dönüşür mü diye bakacağım ama sanırım dönüşmüyor. Çünkü bir saniye, farklı. Kafa yapısı falan çok farklı arkadaşlar. Şimdi kafa plastiği daha sert Ken'e göre, hiçbir şekilde asla yumuşak değil biliyorsunuz. Ken'lere şöyle basınca şu şekilde biliyorsunuz biraz yumuşuyor. Ama bu bayağı bildiğiniz sert bir plastikten üretilmiş arkadaşlar. Hiçbir şekilde kesinlikle bir yumuşama yok arkadaşlar. Şimdi gelelim ayakkabılarına arkadaşlar. Ayakkabıları bu şekilde. Bizim normal Ken'leri oluyor mu diye bakalım bütün kıyafetlerine. Normal Ken'e deneyelim. Ama önce ben bir ayakkabılarını çıkarmak istiyorum ama çıkaramıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, iyi haber, ayakları da eklemli. Ama ayakkabıyı çıkarmak gerçekten çok ölümdü yani, öyle söyleyeyim. Şimdi bizim Ken ayakkabıları buna olacak mı? Kıyafetler olacak mı? Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi ben elindeki bu eldiveni de çıkarmak istiyorum. Eldivenler bence çok gerçekti ve çok güzel. Bizim Ken'lere olur mu? Bence olmayabilir el durumundan dolayı. Acaba bu eldivenler çıkıyor mu şu an, onu bile bilmiyorum. Arkadaşlar eldiveni çıkarayım derken kolunu kopardım. Demek ki böyle çıkmıyor. Ha, ay inşallah takılır. Kırmadım değil mi? Arkadaşlar hayır, kırmamışım. Sadece çıkardım. Tamam. Geri takılıyor arkadaşlar. Bakın sağlam bir şekilde takıldı. Şimdi şu kemerini açalım. Vücudunu inceleyelim bakalım. Vücudu nasıl çok merak ediyorum. Ve kemerini açmak falan da çok zor. Resmen ulaşamıyoruz yani adama. <laughs> Tam bir asker arkadaşlar. Kendini acayip korumaya almış. Ben çok beğendim. Bu açma kapama yeri çok gerçekçi olmuş şu şekilde. Kemer gerçekten güzel. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bak tık yaptı. Şuradan tekrar şöyle yapıyorsunuz. Açılıyor. Çok güzel kemer. Şeyi çok güzel. Dikişler. Yani gerçekten çok gerçekçi çalışmışlar. Çünkü neden? Biliyorsunuz mesela en basitinden Harry Potter bebeklerinde bu gömlek üzerindeki şey hepsi birbirine dikili ve çoğu şey baskı olarak yapılıyor arkadaşlar. İçinde bir yelek var, içinde bir gömlek var ama baskı olarak yapıyor. Hani bunda mesela bu cepleri baskı olarak yapmamışlar. Bu cepleri hakikaten cep yapmışlar arkadaşlar. Bakar mısınız? O yüzden kıyafet şu an benden 100 üzerinden 100 al. Aa, ve neden 100 üzerinden bir 100 daha? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok güzel. <gasps> Şu kolyeye bakar mısınız? <laughs> Ay şu kaslara bakar mısınız? <laughs> Ay gerçekten çok güzel yapmışlar. Aa, şu ekleme bakar mısın? <laughs> Arkadaşlar adam bol kastan oluşuyor. Baklavaları falan var. Sanman Türkiye, Türk değil miydi? China diyor. Made in China diyor arkadaşlar. Kıyafetler Çin'de dikilmiş. Arkadaşlar ben gerçekten eklemleri çok beğendim. Kol eklemleri de çok güzelmiş. Ben bu seti iyi ki almışım diyorum. Tek düşündüren şey eldivensiz asla bu adamı kullanamayacağız. Ama bir set daha aldım arkadaşlar. Yine aynı markadan. Orada seçenekler vardı adamın eliyle alakalı. Onda da eldiven çıkıyor. Belki onun elini buna falan takabiliyor olabiliriz. O seti de yine paylaşacağım. Şu şekilde. Beğendim arkadaşlar. Şimdi bu çok güzel bir baba olacak. Böyle kucağını bunu vereceğiz minik bir bebişi. Bebeği böyle tutacak diye uyutacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanmayı düşünüyoruz dizimizden. Evet şimdi alt bacak eklemlerini falan çok merak ediyorum. Onları da size açıp gösterelim. Evet. Bacak eklemleri de gayet iyi. Şöyle diz eklemleri ve sıkı da gayet de güzel. Sadece plastik biraz daha kaliteli bir plastik kullanabilir. Hani bizim bu sert plastikler var ya arkadaşlar his olarak. Gerçi bizim Barbie'ninki nasıl? Çok mu özel? Çok mu güzel? Yani birazcık çok fark yok yani. Ama bana sorarsanız vücut anatomisi olarak <laughs> bu adamınki bayağı farklı ve güzel yani.
Şimdi hepsini birbirinden kıyaslamak olmaz zaten. Hepsinin artıları eksileri kendi içinde bütün markaların da. Bu da ben beğendim. Fena değil arkadaşlar. Şimdi bu beyimize pantolonunu geri giydirmeden önce ne demiştik? Bunları bir kendi deneyelim demiştik. O yüzden şimdi şu ceketini falan bir çıkaralım. Zaten kafa dönüşümü yapmak imkansız arkadaşlar. Çünkü boyun asla aynı değil. Biliyorsunuz Ken'in kafası şurada bitiyor yani. Bunun bayağı boyun aşağı gidiyor. Zaten bu kafa çıkmaz arkadaşlar. Çok sert bir plastik. Mümkün değil onu çıkarmamız. Şimdi ben bu Ken'imizin bütün kıyafetlerini arkadaşlar bizim Barbie'de deniyorum. Evet canım arkadaşlarım, Barbie'mizde denedim. Barbie'ye tabii ki birazcık büyük geldi. Şimdi birazdan da bizim Ken'imizde deneyeceğim. Barbie'nin Ken'lerinde. Bakalım onda nasıl duracak. Evet canım arkadaşlarım, Ken'imize giydirdim ve bence çok yakıştı. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ayakkabıları da oldu. Ken'in ayakkabıları diğer bebeğe olmaz ama o bebeğin ayakkabıları Ken'e oluyor. Bir tık çünkü çok az böyle minimlik Ken'in ayakları daha ufak arkadaşlar. Bence kıyafet de çok yakıştı. Kıyafetin zaten kalitesini çok beğendim biliyorsunuz arkadaşlar. Dikişleri falan son derece düzgün ve çok güzel ve ayrı ayrı bir sürü gerçek cebi var. Şurada var, burada var, kollarında var. Her yerinde şeyler var yani. Özel yapılmış şeyler, bacaklarında şu şeyinde cep var, pantolonunda falan. Çok güzel. O yüzden çok beğendim. Şimdi isterseniz Jeep'i deneyelim. Jeep Ken'lere ve Barbie'lere tam oluyor mu? Ona bakalım. Bu çok orijinal değil mi ya şu kolye falan? Ya çok güzel ya. Tam askerlerde ne varsa hepsi düşünülmüş arkadaşlar. O yüzden ayrıca çok sevdim. Ve gerçekten yüzü de güzel duruyor. Bunu kesinlikle bir baba Ken yapacağız yani Barbie dizimizde kullanacağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kıyaslayalım bence. İkisi de şu an ayakta ama Ken'in ayaklarında botlar var. Öbürüne bir şey giydiremedim. Boyları aynı arkadaşlar hemen hemen. Belki milimlik fark vardır. Yüzleri de böyle. Diğer adam Ken'den bir tık daha kaslı arkadaşlar üst bölgesi. Yüz olarak da baktığımızda bir tık da Ken'in kafası birazcık büyük olabilir. Biraz bununki ufak olabilir ama gerçekten çok beğendim. Yani iyi ki almışım diyorum. Çok gerçekçi bir babamız olacak çünkü arkadaşlar. Asker bir babamız olacak. Şimdi bizim Barbie ile bu Ken'imizi mi diğer adamı hangisini koyalım buraya? Bu Ken'imizi koyalım da hani Ken'ler Barbie'ler nasıl duracak onu merak eden arkadaşlar için görmüş olalım. Çünkü diğer abinin nasıl durduğunu hepimiz gördük zaten. Asker abimizin. Şimdi bakalım giriyorlar mı? Girdi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girdi. Şimdi bizim Barbie'mizi de koyalım arkadaşlar. Araba çok güzel. Küçük malzemeleri de tanıtacağım şimdi. Küçük malzemeleri çünkü tanıtmadık. Bizim Barbie tabii eklemli olduğu için bu daha kolay girer diye düşünüyorum. Evet, emniyet kemerleri falan oldukça gerçekçi yani.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jip sanki Barbie ve Ken için yapılmış gibi. Yani boyutlar hemen hemen aynı. Ve çok güzel, orijinal bir jip. Bu şey filesi arkadaşlar yumuşak plastikten. Hani şu 3D kalemlerle yapıyorlar ya. O tarz bir yumuşak plastiği var arkadaşlar. Şurada şöyle bir tekeri var. Jipin önü böyle arkadaşlar. Bu yandan jip bu şekilde. Evet, buradan da jip bu şekilde arkadaşlar. Arkasına sanırım çıkan eşyalardan birkaçını şuralara koyacağız. Silahı falan ya da küreği falan. Öyle düşünüyorum. Evet. Şimdi eşyaları bence hemen çıkaralım. Evet, videonun hiç bu kadar uzun olacağını tahmin etmiyordum arkadaşlar. Biraz fazla uzun oldu. Çünkü ben çok şaşırdım. Böyle bu kadar teferruatlı, ayrıntılı güzel bir set beklemiyordum. Ki hala daha ayrıntıları devam ediyor arkadaşlar. Ya şuna bakar mısınız? Çok gerçekçi çalışmışlar. O yüzden çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Şurası gerçek lastik arkadaşlar. Bu dürbün. Şöyle kendimizin kafasına geçirelim. Aslında diğer adama giydirmeyi çok isterdim şeylere. Evet, bu bir şapka arkadaşlar. Şöyle asker şapkası. Bunu ben diğer adama giydireceğim arkadaşlarım önce. Şöyle size göstereyim. Önce buna giydirelim. Lastiği tutalım. Evet arkadaşlarım. Evet ya, çok gerçek çalışmışlar. Çünkü üstü falan kumaş arkadaşlar. Plastik var içerisinde. Üstü kumaş, yani baskı yapıp geçmemişler. Kumaşı plastiğin üzerine dikmişler arkadaşlar. Bu yüzden çok gerçekçi duruyor. Bakar mısınız? Çok güzel ya. Gerçekten. Gel Ken. Sana da deneyelim bakalım. Ne güzel asker oldun işte, gördün mü? Ha, şöyle. Evet arkadaşlar, bu ne? Bunu beyler bilir herhalde. Ben bunun tam olarak ne olduğunu pek anlayamadım. Bu ne acaba ya? Bu böyle benzin şeyine falan mı sokuluyor şu? Öyle bir şey olabilir. Jeneratör mü arkadaşlar acaba bu? Olabilir mi? Telefon falan çıkıyor. Bunun ne olduğunu bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Gerçekten ben anlamadım ne olduğunu. Şunu acaba benzin yerine mi koyacağız? Öyle bir şey mi? Var mı öyle bir yer? Göremedim. Evet, şimdi bu malzemeyi buraya koyuyorum. Bunu da şu arkasına koyuyorum. Ya bu jipi şöyle asker jipi olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bu Barbie'nin normal şey jipi olacak Barbie ile Ken'imizin. Yok, şapkayı takınca içeri sığmadı adam. Bu bizim böyle bildiğiniz ekstrem spor yapmaya falan gittiklerinde ya da işte normal jipi olacak. Arkaya çoluk çocuk doluştuklarını falan düşünün. Safariye falan çıktıklarını düşünün. Öyle o şekilde kullanacağız ve bence çok güzel gerçekten. Hoş olacak. Şimdi şu silahı da Çıkaralım. Kürekleri de çıkaralım. Kürekler çok güzel oldu. Bağ bahçe yaparsa Barbie oralarda da kullanırız. <laughs> Gerçekten güzel oldu yani küreklerin falan çıkması da. Evet, bu bir silah. Bunu kullanır mıyız pek bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü ben dediğim gibi silahları pek sevmiyorum. Tabii adam neticede bir asker. Belki işte dizide bir şeyden koruma falan filan gerekir bir şeyleri. Yani o zaman kullanılabilir. Şimdi devam edelim. Bu da kürek ve balta çıkıyor arkadaşlar. Şimdi onları da dediğim gibi şu arkaya takılıyor bunlar büyük ihtimal. Bunun bu arkaya takıldığını nereden tahmin ettim biliyor musunuz? Silvianlar da hep bunlar bu şekilde yapılıyor da oradan oldu şimdi arkadaşlar. Son derece gerçekçi bir set. İşte kazmayı buraya, küreği buraya koyduk. Başka da içinden bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Almayı düşünenler için umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. Bu kendimizi de kullanacağız arkadaşlar. Gayet de beğendim. Yani hem jipi ayrı beğendim hem bu bebeğimizi de ayrı beğendim. İkisi de benden tam not aldı arkadaşlar. Ve kıyafetlerini de ayrıca beğendim. Çünkü kıyafetleri gerçekten çok özenle dikilmiş. Set bu şekildeydi. Kerem ablacığım umarım çok mutlu olmuşsundur. Sana harika bir set açtık bence. Melih'ciğim sen de inşallah böyle meraklarını dindirmişsindir. Bilmiyorum almayı düşünüyor musun şu anda? Evet kızlar, sizce set güzel mi? Beğendiniz mi? Dizide böyle güzel kullanılır mı? Yorumlarınızı lütfen merak ediyorum, fikirlerinizi. Aşağı yorumlara yazın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Her zaman söylediğim gibi aşkla, sevgiyle ve tabii ki Sare TV ile kalın. Hoşça kalın.